Tire Belediyesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda görülmemiş bir etkinliğe imza attı. Fatih Sultan Mehmet Parkı'nda düzenlenen çocuk şenliğine yoğun katılım oldu. Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu yirmi üç Nisan için klasik etkinliklerin dışında farklı bir etkinlik düzenlenmesini ve çocukların gün boyu eğlenebileceği bir şenlik hazırlanmasını istedi. Tire Belediyesi görülmemiş bir etkinliğe imza attı ve düzenlenen çocuk şenliğinde çocuklar ve aileleri Fatih Sultan Mehmet Parkı'nı doldurup taşırdı. Tire Belediyesi'nin bu yıl ilk defa Fatih Parkı'nda düzenlediği şenlikte çocuklar adeta ikinci bayramı yaşadı. Şişme oyun alanlarının bulunduğu, sahne ve müzik gösterilerinin yapıldığı şenlik gün boyu devam ederken etkinliğe katılım gösteren binlerce çocuk gönüllerince eğlendi. Şişme oyun parkurlarının yanı sıra pamuk şeker, patlamış mısır, sosis balon ikramları ile sanat atölyelerinin yer aldığı şenlik alanında palyaçolar gösteriler yaptı. Yüz boyama ve resim etkinliklerinin düzenlendiği şenlikte öğrenciler birbirinden güzel sahne gösterilerini izledi. Rengarenk giyinen çocuklar sahnede çalınan şarkılara dansları ile eşlik ettiler. Etkinlikle ilgili konuşan Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu şunları kaydetti.
Tire Belediyesi Çocuk Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Eğleniyor muyuz çocuklar? Evet. Bu sevindirici yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız hepimize kutlu olsun. Değişim mottosuyla çıktığımız bu yolda ilk defa tarihte yapılan bu Fatih Parkımızın içerisinde yapılan bu etkinliği özellikle çocuklarımızın eğlenceli aktivitelerle geçirebileceği bir organizasyon düzenledik. Buraya katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler dilerim. Sağ olun.
Fatih Sultan Mehmet Parkı'ndaki programa katılan Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu'na özellikle çocukların ilgisi yoğun oldu. Fotoğraf çektirmek için sıraya giren çocukların hiçbirini geri çevirmeyen Başkan Okuroğlu zaman zaman zor anlar yaşasa da şenlik alanının tamamını gezdi ve hem çocukları hem de halkı selamladı.